Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda bilirsiniz şapkamızın şu lastik kısmını, yani tığda lastik kısmını ve ölçüsünü, zincir sayısını sizlere vermiştim. Lastik kısmını nasıl yapılacağını anlatmıştım. Bugün ise şapkamızın tamamını nasıl kapatırız onu göstereceğim. Şapkamızı bitireceğiz yani. Daha önceki videomuzda da yine biliyorsunuz bu çok tatlı ve şirin boyunluğu yapmıştık sizlerle birlikte. Takım olacak. Belki daha sonrasında bir çorap da gelebilir. Bu videoya eklenebilir. Boyunluğu yapmıştık. Şapkanın lastik kısmını yaptık bir önceki videoda. Bugün de şapkayı tamamlayacağız. Öncelikle videoya geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum sizden. Evet arkadaşlar, iptir, tığdır vesaire bütün bilgileri bir önceki videolarımda zaten verdim. Bunun da zaman kaybetmeyelim istiyorum. Hatta açıklama kısmına da ben diğer videoları eklerim. Rahatlıkla oradan da ulaşabilirsiniz. Ben şimdi size nasıl kuracağız, modeli şapkaya nasıl kuracağız onu göstereceğim. Ben şöyle küçük bir model başladım arkadaşlar. Çok zamanınızı almamak adına büyük şapkada göstermek istemedim. Şöyle küçük bir başlangıç yaptım. Bunu küçük bir şapka olarak düşünelim. Şuradaki görmüş olduğunuz tığda lastik kısmını da yine aynı burada size anlattığım gibi yaptım. Şimdi nasıl kuracağım modeli onu göstereceğim. Son olarak sayılarını da vereyim. Yine videolarda var ama ben küçük bir hatırlatma yapalım. 89 zincirle başladım. Zinciri ters çevirdim. Sırt kısmından örerek başladım. Zincir sayımızın tek sayı ile bitmesine özen gösterelim. Siz yine istediğiniz kişinin ölçüsüne göre de ayarlayabilirsiniz. Evet, hemen tığdaki lastik bölümümüzü yaptık diyelim. Şapkamızda burada uyguladığımız gibi uyguladık. Yine 3 adet zincir çekiyorum. Bakın burada bir ters bir düz kısımdan örmüştük ya, hani bir tersten bir arka kısımdan. Burada bakın hemen şu düz olanı yine düz bir şekilde aldım. İkili trabzan yaptım. Üzerine aldım. Bakın tersteki olanı da yine şu şekilde alıyorum.
Düz bir şekilde bunu da yine yaptım. Üzerine aldım. Aynı şekilde yine bunu da düz yaptık. Yani 4 tane burada düz kısımdan örmüş oldum. Şu şekilde trabzanı. Şimdi üzerine aldım. Bu sefer arka taraftan, yani arka duvardan öreceğiz. Şöyle içinden bakın aldım. 1 2 3 ve 4. Siz bunu şapka olarak düşünün arkadaşlar. Ben küçük bir model şeklinde başladım. Şimdi ne yaptık? 4 tane ön taraftan, 4 tane de arka taraftan örmüş olduk. Üzerine aldık. Yine aynı şekilde 4 tane ön taraftan ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde ikisini bir, ikisini bir çekerek ikili trabzan. 3 ve 4. Evet, ne yaptık? Böylece yine bir 4 ikili trabzanı ön taraftan örmüş olduk. Şimdi üzerine alıyoruz. Yine aynı şekilde bakın arka taraftan. Evet, arka taraftan bakın örmüş olduk. Yine ön taraftan. Ve yine arka taraftan. Aynı şekilde arka taraftan örerek devam ediyoruz. Evet. Bakın sırayı bitirdik ve yine ilk yapmış olduğumuz trabzanın tepesine kaydırma olarak kapattık. Bir üst sıraya çıkmak için 3 zincir çektik. Evet arkadaşlar, bunu bizim küçük şapkamız olarak düşünün. Bakın düz taraftan düz ile başladık. Düz, ters, düz, ters, Düz, ters, düz ve ters. Yani ne yaptık arkadaşlar? Başlangıç kısmında bakın düz ile başladık, ters ile bitirdik. Kendi şapkamda göstereyim. Bitiş noktam burası. Bakın düz ile başlamışım, ters ile bitirdim. Yani orantılı olması için bu şekilde düz ile başlayıp ters ile bitirmeniz gerekiyor. Bunu da siz yapacağınız kişinin ölçüsüne göre ayarlamanız gerekiyor. Şimdi yine aynı şekilde bakın düzleri düz taraftan öreceğiz. Şu şekilde ön taraftan alarak ördük. Yine üzerine aldık. Bakın bunlar ters taraftan örülmüş olanlar. Şu şekilde çeviriyoruz. Ve bunları da iç kısımdan alarak örüyoruz. Evet. Şimdi yine ön tarafa bakın önden alacağız. Yani önden gördüklerimizi önden, arkadan gördüklerimizi arkadan alarak örelim, bu sırayı bitirelim ve gelelim. Evet arkadaşlar, sıramızı bitirdik. Bakın yine eklememizi aynı şekilde yaptım. Yine 3 zincir çekiyorum. Şimdi iki sıra hani yapmıştık. İki sırada bir değişiyor modelimiz. Bu sırayı önden örmüştük. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu kısmı bu şekilde arkadan alıyoruz. Yani düz kısmı terse çevireceğiz şimdi. Şu şekilde arkadan aldık ve ters örmüş olduk. Şimdi bu kısımda tersti. Bunu da düz alacağız. Üzerine aldık ve düz bir şekilde yani ön taraftan örmüş olacağız. Evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın burası düzdü. Şimdi terse geçti. Burası da tersti. Düze geçmiş oldu. Buradaki görmüş olduğunuz bu kutucuk kutucuk görünümü vermesi için bu işlemi yapıyoruz. Zaten daha önce boyunlukta da net bir şekilde göstermiştim modeli size.
Bu şekilde devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar bitiriyoruz ve aynı şekilde bir sıra daha, yani bu sıranın tekrarını yapıyoruz. Modeli bu kadar göstermem yeterli olur diye düşünüyorum. Daha önce de anlatmıştım zaten. Çok zamanınızı almamak adına. Şimdi şapkamızdan devam edeceğim. Şapkamızda nasıl şu kapatmayı yaptığımı göstereceğim size. Normalde ortalama 20-24 santim arası oluyor bereler. Bunu siz tabii ki biraz daha salaş, bol istiyorsanız isteğinize göre de değişebilir. Şuradaki mesafenizi kendiniz ayarlıyorsunuz. Dediğim gibi bu ölçüde başladık. Lastik kısmını yaptık. Modelimizi kurduk. Şuradaki mesafeyi istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin isteğinize bağlı. Benim için bu kadar, bu ölçü yeterli olduğu için ben şimdi kapatmaya geçeceğim. Bunun için yine ne yapıyoruz? Hemen 3 zincir çekerek, ben zaten çekmişim. 3 zincirimizi yine çektik. Bu sırada istediğimiz ölçüye kadar bu noktayı ördükten sonra tığımızı aldık. Bakın şu şekilde arka taraftan şöyle aldım. Yine aynı şekilde yapmış oldum. Pardon. Yani ilk trabzanımı yapmış oldum. Şimdi daraltmaya geçeceğimiz için bakın şu şekilde 2 adet trabzanı birden alıyorum. Şöyle taktım ikisini birden ve buradaki iki trabzanı tek sayıya düşürmüş oldum. Ve tekrardan yine bunu tek olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, bakın buradaki 4 tane trabzanı 3 adete düşürmüş olduk. Şimdi tekrardan pardon. Şimdi tekrardan üzerine aldık. Bakın şimdi ön taraftan alıyoruz. İlk trabzanımızı aldık ve ikili trabzan olarak yaptım. Üzerine aldım. Burada da yine bakın şöyle iki trabzanı birlikte alıyorum. Aynı işlemi yine yapmış oldum. Tekrardan tek olanı yine yapacağım. Yine üzerine aldım. Bakın terse çevireceğim. Bunu tek örüyorum.
Diğer ikisini aynı anda, bakın şöyle ikisini aynı anda almış oldum. Kapattım ve yine birini tek olarak yapmış oldum. Yine ön tarafa geçtik. Bakın ilk olarak tek ördüm. Daha sonra ikisini birlikte aldım ve tek olarak bir kez daha aldım. Burada daraltma kısmına başlamış olduk. Bu sırayı arkadaşlar gösterdiğim gibi sıra sonuna kadar yapalım gelelim. Evet arkadaşlar bakın daralmaya başladı bile. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Aynı sıranın tekrarını yapmış olacağız. Hani şapkamız birden şuranın daraltma kısmı birden böyle daralıp çirkin durmaması için kademeli kademeli olmasını istediğimiz için tekrardan yine 3 zincir çekiyoruz. Aynı şekilde bakın arkadan gelenleri arkadan örüyoruz. Şu şekilde aynı işlemi, yani bir önceki sırada yapmış olduğumuz işlemi bir kez daha yapıyoruz. 1 2 3 trabzan örerek. Yani bir önceki sıralarda trabzan sayımız 4'tü. Daraltmaya başlayınca 3'e düştü. Şimdi bir sıra bu şekilde önden gördüklerimizi önden, arkadan gördüklerimizi arkadan öreceğiz. Bu sırayı da bu şekilde üçlü trabzan olarak devam etmiş olacağız. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde. Bu sırayı da yine sıra sonuna kadar bu şekilde yapalım gelelim. Evet arkadaşlar, ben sıramı bitirdim. Tekrar bir sıra daha yaptım. Onu da söyleyeyim size. Hani yetersiz geldiğini düşündüğüm için. Ama bu sizin tabii ki ipinize göre değişebilir. Hani ipiniz daha ince olabilir, daha kalın olabilir. Yani şuradaki mesafeyi yetersiz düşünürseniz, bakın ben bir sıra bir petek doku üçlü yaptım. Bitti. Normalde tekrar bir kesim daha yapacaktım. Ama yetersiz olduğunu düşündüğüm için bakın tek sıra yine model kurdum. Ters olanları düz, düz olanları ters olarak bitirmiş oldum. Şimdi tekrardan bir kesme işlemi daha yapacağız. Biraz daha daraltma işlemi. Burada yine 3 adet zincir çekiyoruz arkadaşlar. Üzerine aldım. Bakın düz taraftayız, görüyorsunuz. Şu şekilde trabzanın belinden aldım.
2 adet şöyle çektim tığımı, yani ikisini bir aldım daha doğrusu. Tığımda tuttum. Tekrar üzerine aldım. Yanındakini de yine aynı şekilde ipi geçirdim. 2 adet aldım, ipi tuttum. Tekrardan aynı işlemi 3 kez yapmış oluyorum. Bakın tığımda tuttum ve hepsini tek seferde çektim. Burayı bir adet yuvaya düşürmüş oldum. Tekrardan üzerine aldım. Şimdi arka kısımdan, bakın arkadan gördüklerimizi bu şekilde alıyoruz. Tığımda 3 adet ilmek var. İkisini aldım, tuttum. Üzerine aldım. Hemen yanındakini yine tığımda 3 adet ilmek var. Pardon, 4 adet, bunu saymıyoruz. İkisini bir aldım, tuttum. Tekrardan aynı şekilde üçüncüyü de yaptım ve ikisini bir aldım. Hepsini tek seferde çektim. Tekrardan üzerine aldım. Şimdi yine ön taraftakiler. Bakın şu şekilde tığımda tuttum. İkisini aldıktan sonra üzerine alıyorum. Aynı işlemi bir kez daha tığımda tutuyorum ve bir kez daha bu şekilde ikisini bir, hepsini bir. Böylece yine daraltma işlemine geçmiş oldum. Burayı da yine arkadaşlar sıra sonuna kadar aynı şekilde yapalım, gelelim. Evet arkadaşlar, bakın sırayı bitirdim. Kapatma işlemimiz o kadar orantılı ve güzel oldu ki birden daralmamış oldu. Şu şekilde gayet de güzel duruyor. Bakın bu şekilde. Şimdi bir kesme işlemi daha yapacağız. Onu da hemen göstereyim. Yine 3 zincir çektik bir üst sıraya çıkmak için. Tığımızın üzerine bir kez doluyoruz. Bakın şurada yapmış olduğumuz kesme işlemimiz vardı ya, hani 3 adet ilmeği tek seferde kapatmıştık biliyorsunuz şurayı. Bu noktadan bakın şöyle tığımı üçünden şöyle takıyorum. İpimi aldım ve bir ikili trabzan yapmış oldum. Yine aynı şekilde tığımın üzerine aldım. Bakın bu sefer de arka taraftan ters olan kısmından almış oldum ve yine ikili trabzan yaptım. Tekrar üzerine aldım. Bakın ön taraftaki şöyle, yine arka taraftaki.
Şöyle bir öndeki üçlü trabzanı, arkadaki, öndeki bu şekilde bu sırayı da böyle toparlayalım ve gelelim. Evet arkadaşlar, bu sırayı da bu şekilde bitirmiş oldum. Gördüğünüz gibi bir ön taraftan bir arka taraftan ördüm. Şimdi aynı sırayı yine tekrar edeceğiz. Yani 3 zincirle yukarı çıktık. Bakın ilk başta önden gelen normal hani tığda lastik yapmıştık ya, onun gibi bir arka taraftan alıyoruz. Yine bir ön taraftan, bir arka taraftan. Bu sırayı da yine aynı bu şekilde yapalım. Gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylece şapkamızı bitirdik. Çok da güzel oldu. Şimdi şu ilmeğimizi kapatalım. Daha sonra şuradaki kalan küçük mesafeyi bakın şöyle yapmış olduğumuz lastiğin aralarından şöyle ipimizi geçirelim. Şöyle her yuvadan geçirelim. Son olarak ve daha sonra şu şekilde şapkamızı ipini çekelim. Şuradan bir tane geçirememişim sanırım. Evet. Bu şekilde burayı kapatalım. Arka kısmı alalım ipi. Güzel bir şekilde sabitleyelim, gelelim. Beremiz bitti arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Gerçekten şu kapatma kısmımız muhteşem oldu. Gayet güzel. İsterseniz böyle düz olarak da kullanabilirsiniz. İsterseniz pompon da takabilirsiniz. Yetişkin erkeklerde düz olarak çok güzel bir model oldu. Ben şimdi bunda pompon kullandığım için bunda da pompon kullanacağım. Pomponumu takıp geliyorum.
Evet, bu şekilde pomponumuzu da takmış olduk. Çok güzel oldu şapkamız boyunluğumuzla birlikte. Vakit bulabilirsem bunlara takım olarak güzel bir de çorap videosu hazırlayacağım sizler için inşallah. Sanırım güzel bir çalışma oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için, bana vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize şimdiden kolay gelsin. Yine dediğim gibi takıldığınız bir nokta olursa bana gönül rahatlığıyla sorabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.